Ah benim canım kocacığım gelmiş. Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk. Aslıcığım bugün özel bir günde ben mi unuttum?
Aa, aşk olsun Ekrem'cim. Seninle yaşadığımız her gün çok özel değil mi zaten?
Tabii, tabii de birdenbire böyle apar topar öğlenleyin eve çağırınca şaşırdım. Üstelik çok da güzel bir ambiyans hazırlamışsın.
Gel böyle otur. Biraz rahatla. Bak sana en sevdiğin aperatiflerden hazırladım kendi ellerimle.
Evet görüyorum. Ben çok şanslı bir adamım Aslı. Sen beni çok mutlu ediyorsun.
Aşkım uzun zamandır baş başa kalamamıştık. Bu anın tadını çıkaralım ha. Hadi. Ah, mutluluğumuza.
Mutluluğumuza.
Hı hı. Müstes... Ay neyse ben kendim bakayım kapıya.
İyi günler. Ben az ilerideki villadan komşunuzum da.
Ay biliyorum, nasılsınız komşu?
İyiyim, sağ olun.
Hayatım komşumuz gelmiş, bir bakar mısın? Gel.
Merhaba, nasılsınız?
Ee, iyidir Allah'a şükür diyeceğim ama diyemiyorum. Ee, çünkü neden? Sizin üç tane yaramaz kızınız benim villanın camını şangırtta da kırmış.
Oh!
Aa! Yani bizim evde yaşayan üç kız sizin camınızı kırdı öyle mi?
Evet, camımı kırdılar.
Hayatım duyuyor musun? Selin, Leyla ve Nazlı beyefendinin camını kırıp kaçmışlar. Olacak iş değil.
Daha neler?
Yok, şimdilik o kadar. Yalnız beyefendi size bir şey söyleyeyim mi? Yani bu kızlarınız daha başka şeyler de yapabilir. Yani benden söylemesi bilmiyorum.
Beyefendi yavrucaklarımız adına gerçekten sizden kalpten özür diliyoruz. Biz onların kulaklarını çekeriz, hiç merak etmeyin.
Ee, siz kulağını iyi güzel çekeceksiniz de peki bu kırılan camın parası ne olacak?
Ay. Sanırım bu kadar para zararınızı karşılar.
Karşılar, karşılar.
İyi günler.
Hadi. Ah. Nerede kalmıştık aşkım? Mutluluğumuza.
Mutluluğumuza.
Seni üzmekten korktuğum için şimdiye kadar anlatmadım ama artık burama kadar geldi inan. Kıvılcıma ve bana verdikleri zararlardan bahsetmiyorum bile. Ama artık çevreye de bulaşmaya başladılar hayatım. Kendi gözlerinle gördün. Komşunun camını kırmışlar. Vicdansız bunlar. Çok vicdansızlar.
İnanamıyorum. Yani bu çocukların böyle bir şey yapabileceğine inanamıyorum.
İnan, inanmalısın hayatım. İnanacaksın. Kapı.
Tam zamanında. Güzel olmuş çocuk. Aa, hoş geldiniz, buyurun.
Vallahi hiç hoş gelmedik. Bu kol ne bu kol?
Aa vah vah vah.
Sizin veletler benim çocuğun kolunu dört yerden kırdı. Ya!
Ay.
Ya! Bakın! Dava edeceğim sizi dava.
Hanımefendi bir yanlışlık olmasın.
Ha, yanlışlık sizin o üç cadıda. Salıncakta sallayacağız, salıncakta sallayacağız diye aldılar çocuğu elimden. Ben de saflıklarına inanıp verdim, ne bileyim.
Ama, ama nasıl olur?
Ay Ekrem'cim ama ama ama. Ya bırak artık şöyle şaşırmayı. Bir yanlışlık falan yok işte. Senin veletler çocuğun kolunu kırmışlar. Ay vah canım canım.
Ee, çok özür dileriz hanımefendi. Tabii hastane masrafını karşılayacağız.
<laughs> Karşılayacaksınız tabii. Bir daha o üç veleti villamın çevresinde görürsem olacaklardan sorumlu değilim ona göre.
Tekrar tekrar özür diliyorum. Ben konuşacağım çocuklarla.
Ya evet ben de konuşacağım.
Yürü çocuğum.
Geçelim hayatım.
Geçelim.
Bu çocuklara böyle ne oluyor Aslı? Bunlar böyle çocuklar değillerdi.
Hayatım ben de sana bunu anlatmaya çalışıyorum işte. Bu çocuklar senin gözünü boyuyorlar. Evet sen evdeyken birer melekler, melek. Ama sen işe gittiğin anda birer cadıya dönüşüyorlar. Tabii sen sabahın köründe çıkıp işe gidiyorsun. Akşama kadar onlarla ben uğraşıyorum.
Hayır, anne babalarını daha yeni kaybettiler. Bir tür bunalım geçiriyor olmalılar.
Ya öyle mi? Yarın öbür gün Kıvılcım, yani bizim biricik yavrumuz, bir kolu alçıda eve gelirse kıyameti kopartırım Ekrem. O çocuklar bu evden gidecek, gitmesi lazım.
Ben bu kızlarla bir kez daha konuşmak istiyorum. Hayır, onlara bir şans daha tanımak lazım. Çocukları da dinlememiz gerek.
Ay Ekrem neyi dinleyeceksin Allah aşkına, neyi dinleyeceksin? Üç tane yaramaz cadı işte, gönder gitsin, gönder gitsin.
Yaramazlık çocuklara mahsustur Aslı. Biz de çocukluğumuzda neler neler yaptık. Evet, kendilerini toparlamaları lazım. A canım, bu çocuklar sonuçta hırsızlık yapmadılar ya.
Tamam canım, hırsızlık yapmadılar.
İşte aradığın fırsat Aslı. Hırsızlık yapsın bu çocuklar. Ha?
Ama yapsalar? Ay çocuk canım bunlar öyle şeyler olur olur değil mi? Ama hırsızlık olmaz asla.
Olmaz. Benim işe dönmem gerek.
Tamam canım, kolay gelsin. Demek şimdi de hırsızlık yapmaya karar verdiniz ha? Yavrucuklarım benim. <laughs>
Ya bu kuşların kakası ne kadar asitli ya. Bunlar demek ki kafamıza yapsa kafamız delinecek.
Selin, bir dakika konuşabilir miyiz?
Evet Ozan, seni dinliyorum.
Sanırım senin hakkında bir an için yanlış düşündüm. Senden özür dilemek istiyorum.
Ben de senden özür dilerim Ozan. Ben de senin hakkında yanlış düşündüm.
Sanırım ikimiz de bize ait olmayan bir suçun tam ortasında kaldık.
Evet.
Eh, öyleyse barıştık o zaman ha? <laughs>
Yoksa küsmüş müydük? Ben sana küsmemiştim ki.
Kim? Ben mi? Yo. Ne küsmesi?
E, tamam o zaman biz de arkadaşlığımıza kaldığımız yerden devam ederiz.
Hadi Zülfikar gidelim biz.
Selin Hanım gelsin hemen gidelim.
Gelseydi benden önce çıktığı halde hala gelmediğine göre canı yürüyerek gitmek istiyor herhalde.
Ben o zaman bağırayım gelsin. Hadi. Hadi kızım hadi. Selin Hanım, Selin Hanım. Selena, Selin! Selin!
Beni çağırıyorlar, gitmem lazım.
Tamam, görüşmek üzere.
Görüşürüz. Çok sevinçliyim, çok mutluyum.
Bu mutluluğunun sebebi Ozan'la barışmanız olmasın sakın.
Çok bilmiş seni. Bu bilmişliğinin cezasını sınırsız gıdıklanmakla ödeyeceksin.
<laughs> Ya yapma.
Bu mutluluktan sen de payını al.
Abla yapma ya. Hani annemizin bize öğrettiği bir şarkı vardı ya, ovalara yayılır. Nasıldı?
Nasıldı? Heh. Kuş sesleri ovalara yayılır.
Ha, İnsan buna hayran olur, bayılır.
Hep beraber bir, iki, üç. Kuş sesleri ovalara yayılır. İnsan buna
hayran olur, bayılır.
Bal yapanlar çiçeklere konarlar.
Çocuklar taze çimen ararlar.
Ah, teşekkür ederim müstesna, eline sağlık.
Afiyet olsun Ekrem Bey.
Merhaba Ekrem amca.
Merhaba.
Hoş geldiniz çocuklar. Gelin bakalım, oturun şöyle. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk. Ben odama gidiyorum.
Hadi gel sen de, ben sana poğaça yaptım.
Çocuklar, sizinle konuşmak istediğim bir şey var ama önce bir şey soracağım. Bana söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ne gibi amca?
Yanlış bir şey mi yaptık yoksa?
Bakın, sizinle açık konuşacağım. Komşulardan son günlerde sizin hakkınızda çok şikayet geliyor.
Ama nasıl olur?
Biliyorum, gençsiniz, heyecanlısınız. Her şey size oyun gibi geliyor. Ama çocuklar, bazı oyunlar bazı insanlara zarar verebilir.
Ama biz bir şey yapmadık ki Ekrem amca.
Komşular öyle demiyor ama. Sabahtan beri en az üç şikayet geldi. Kiminin camı kırılmış, kiminin çocuğunun kolu kırılmış.
Bir yanlışlık olmasın.
Bu imkansız bir şey. Biz bir şey yapmadık.
Hmm. Her şeye tolerans gösterebilirim. Tüm yaramazlıklarınıza. Ama yalana asla. Bana sakın yalan söylemeyin.
Ah Ekrem'cim, dayanamayacağım. Ay, gitti, çalınmış. Bu kadar da çok fazla ama.
Ne oldu karıcığım?
Senin bana aldığın o inci kolye var ya, o işte yok, çalınmış gitmiş.
Canım nereden biliyorsun çalındığını Aslı'cığım?
Ekrem'cim çalınmış diyorum. Senin araban çalınsa fark etmeyecek misin? Benim de inci kolyem çalınmış işte. Biliyorum, kesinlikle siz yaptınız.
Aslı!
Biz bir şey yapmadık Ekrem amca.
Ah, şimdi de bana yalancı mı diyorsun? Bravo Ekrem. Şuncacık çocuklara ezdiriyorsun beni, bravo.
Aslı'cığım nereden biliyorsun bu çocukların yaptığını? Hem bu çocukların üzerine bu kadar gitme.
Ekrem'cim bir düşünür müsün lütfen? Bu kızlar bizim evimize gelmeden önce evde böyle şeyler oluyor muydu? Hayır olmuyordu ama şimdi oluyor. Bir fikrim var. Hep beraber onların odasına gidelim ve etrafa şöyle bir bakalım. Tamam, kolye orada çıkmazsa hepinizden söz veriyorum. Tek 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 özür dileyeceğim. Tamam.
Tamam buyur.
Buyurun, buyurun.
Aslı'cığım benim kızlarım öyle bir şey yapmazlar.
Bakalım, göreceğiz. Şöyle şuralara bir bakayım. Sen de yatağın altına falan bir bakıver canım. Ay şunun arasına falan bak.
Hı. Bu mu?
Ah, bravo, bravo canım, bravo. Buyurun işte. Hani senin kızların böyle şeyler yapmazdı? Hı?
Selin?
Yemin ederim ki biz yapmadık.
Ay yok, ben koydum onu oraya ha. Ekrem'cim, hala sıkılmadın mı sen bunların saf çocuk oyunlarından? Ay çocuk onlar canım. Onlar yapmayacak da kim yapacaklar dersen hemen avukatımı ararım, bilmiş ol.
Amcacığım yemin ederiz ki biz çalmadık.
Evet amcacığım, biz hayatımız boyunca hiçbir şey çalmadık.
Hayır bir şey değil. Dünyanın en dürüst çocuğu Kıvılcım'a da kötü örnek olacaklar hayatım.
Bizim böyle bir şey yapmamız imkansız Ekrem amcacığım. Hırsızlık çok kötü bir şey.
Hayatım sakın duygusal davranma. Sonuçta yani yaptıkları öyle basit bir yaramazlık değil ki, hırsızlık bu.
Evet kızlar. Yaptığınız her türlü yaramazlığı hoş gördüm. Verdiğiniz her zararı sineye çektim. Ama ben evimde hırsız barındıramam. İşte onun için yarın yatılı okula gideceksiniz. Şimdi gidin eşyalarınızı toplayın.
Ama amcacığım...
İnandın ha amcacığım.
Söyledim size, ben evimde hırsız barındıramam. O kadar.
Aferin hayatım, aferin. En doğru kararı verdiğin için ve kızımız Kıvılcım'ı düşündüğün için tebrik ederim seni. Canım ben de çok üzülüyorum.
Abla bu kolye bizim odamıza nasıl geldi?
Nereden bileyim ben?
Resmen iftira attı o cadı kadın bize.
Artık amcamız da bize inanmıyor. Bizi hep kötü hatırlayacak.
Ya ben buradan gitmek istemiyorum.
Ben de gitmek istemiyorum.
Ama gitmemiz lazım. Bizi burada istemiyorlar.
Verin ellerinizi.
S.
Ne?
Ne?
Selena, Selena.
İyilerin dostu kötülerle savaşmaya geliyor. Selena dünyaya adalet dağıtmak için geliyor.
Kızlar, bir sorununuz mu var?
Evet Selena, bizi yatılı okula gönderiyorlar.
Komşular bize iftira atmış. Güya camlarını kırmışız.
Bir çocuğun da kolunu kırmışız.
En sonunda hırsızlık yapmışız. Aslı yengenin inci kolyesi yatağımızın altından çıktı. Ama biz yapmadık.
Biliyorum kızlar. Üzülmeyin. Bakın, kapı çaldı. Hadi aşağıya inelim.
Hadi. Müstesna kapıya bakıver. Müstesna kapıya bak! Ay, ay ne yaptın müstesna, kahretsin! Bu halının ne kadar kıymetli olduğunu biliyor musun sen? Bu halı bana rahmetli teyzem şeyden kalmaydı. Şey, teyzemin adı neydi benim? Aman neyse canım, topla işte ortalığı hadi.
Buyurun.
Merhabalar efendim. Ee,
Buyurun.
Aslı Hanım buradalar mı acaba?
Ee, tabii Aslı.
Ee, Aslı Hanımcığım, sizi bulmak çok güç oldu ama bozdurduğunuz inci kolyenin parasını eksik vermişim. Onu getirmiştim. Buyurun.
Aa, tanımıyorum ben bu adamı hayatım. Deli midir nedir? Siz kimsiniz kardeşim? Tanımıyorum hayatım ben bunu. Kapatalım kapıyı gitsin canım aa.
Nüfus cüzdanınızı da dükkanımızda düşürmüşsünüz. Onu da buyurun.
Aa öyle mi? E, siz, siz Mehmet Bey misiniz yoksa? Ay kusura bakmayın, bir anda çıkaramadım ben sizi. Böyle saç sakal bir şey değişmiş. Bir boyunuz mu uzamış, ne olmuş?
Bir yanlışlık olmasın. Bakın inci kolye burada.
Bu fake. Yani sahte.
Ay, hayat, ne yaptın?
Sahte mi?
E, temizledin mi içeriği?
Aslı duydun mu?
Efendim canım, müstesnayla konuşuyorum, duyamadım.
Bak bu kolye sahteymiş. Yani sen benim sana aldığım kolyeyi bozdurmuşsun.
Aa! Müstesna gördün mü yaptığını? Ay, ben ona elli kere sordum. Bu dedim bana Ekrem'in hediye ettiği inci kolye mi dedim ama yok, kafa yok ki, dındın. Ama hanımcığım lafımı kesme, lafımı kesme. Bak senin yüzünden bu melek gibi yavrucakların günahını aldım. Onları suçladım. Çabuk onlardan özür dile bakayım.
Özür dilerim kızlar.
Ben kaçayım artık.
E kaç sen, kaç kaç. Daha sonra hesaplaşırız. Ben sana uğrarım. <laughs> Güle güle.
İyi günler efendim. Ee, ben camlar için gelmiştim.
Ben hocam için zaten ödeme yapmıştım.
Maalesef etmedi efendim. Sizin yaramazlar maşallah bütün camları indirmişler.
Hayatım, diyorum sana bunlar melek yüzlerinin altında birer çatı çatı.
Çöp var mı abi?
Aa, bir dakika müstesna.
Ana. İsmail sen ne yapıyorsun oğlum bu sırayda? Vay be. Nerede aldın bu elbiseyi?
<laughs> Birisiyle karıştırdı herhalde.
Vallahi tıpkısı aynısı.
Hadi kardeşim, çöp filan yok. Kış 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 Allah versin hadi.
E, e, evet bizim bu para işi ne olacak?
Ne parası?
Cam parası.
Ah! Bu, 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 bu da ne?
Elbisenin altından çöpçü elbisesi çıktı.
Çöpçüymüş.
Senin kalıbını emi. Utanmıyorsun değil mi şuncacık yavrucaklara iftira atmaya? Ha? Hayatım bir de komşumuz diye evimize gelip bizden para sızdırmaya kalktı, inanabiliyor musun? Seni utanmaz ahlaksız bir sürü yalanla kandırdın bizi. Ya.
Gördünüz mü çocuklar, her şey açığa çıktı bir anda. Sizlere çok büyük haksızlık ettim. Ben hepinizden ayrı ayrı özür diliyorum, tamam mı?
Önemli değil amca.
Canlarım benim. Az kalsın bizi ayıracaklardı. Melek bunlar, melek, melek, melek. Ay canlarım, canlarım. Ay! Ay! Ekrem bu ne?
Ben nereden bileyim Aslı?
Selena, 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 na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena.